Burada merhum Musa Efendi'nin bu konudaki ihlas ve hüsnü niyet diye de çok güzel bir sohbeti vardı. Orada belki bunu kitaplarda okumuşsunuzdur. Bir menkıbe anlatılır ama olayı tam manasıyla böyle anlatıyor yani. İhlasın ne olduğunu tam anlatıyor. Olay şu. İsrailoğullarında bir abid vardı. Kendini ibadete vermiş bir insan. Ona filan yerde ağaçtan yapılmış bir put var. Bir kısım insanlar ona Allah diye taparlar dediler. Abid de kızdı, kalktı, baltayı omuzuna alıp o putu kırmaya gitti. Şeytan bir ihtiyar şekline girip onun karşısına çıktı. Dedi ki abid nereye gidiyoruz? Abid putu kırıp insanları Allah Teala'ya taptırmaya gidiyorum. Bu putu kıracağım. Şeytan da ihtiyar kılığında. Dedi ki şeytan, git ibadetinle meşgul ol. Bu senin için daha iyi. Adam, hayır putu kırmak daha mühim dedi. Ve şeytan seni bırakmam deyince de kavgaya tutuştular. Abid şeytanı yere vurdu, tam da göksünün üzerine oturdu. Şeytan, müsaade et sana bir söz söyleyeyim dedi. Abid müsaade etti. Şeytan dedi ki, ya ey abid, tamam da Allah'ın peygamberi var. O putu kırmayı dilerse onlara emir verirdi. Sen böyle bir emirle mükellef değilsin. Bunu yapma. Adam hayır muhakkak yapacağım dediyse de şeytan bırakmam dedi. Yine kavgaya başladılar. Abid yine şeytanı yere vurdu. Şeytan bak dedi, müsaade et, bir şey daha söyleyeyim sana. Ne söyleyeceksin? Ya abid, sen kendini ibadete vermişsin ama fakir bir adamsın. Senin yükünü insanlar çekiyor. Senin iş yapabilecek bir şeyin olması o putu kırmaktan daha iyidir. Çünkü onu kırarsan insanlar giderler bir başkasını yaparlar. Onlara bir zarar vermiş olmazsın. Bundan vazgeç. Karşılığında her gün yastığının altına iki altın koyayım senin. Abid doğru söyledin dedi ya, o da iyi bir fikir. Tamam, biz bu putu kırarız ama insanlar gene put yaparlar. Adamın söylediği de doğru. Her sabah yastığımızın altına iki tane altın koyacak. E, benim de niyetim güzel. Ne yaparım? Biriyle sadaka veririm. Biriyle de işlerimi görürüm. Herhalde bu putu kırmaktan daha iyi olur dedi. Niyeti de var yani güzel. Sadaka veririm diyor yani. Zira ben bununla da emrolunmadım. Ben ne peygamberim ne de bunu kırmakla vazifeliyim. Böylece geri döndü. Ertesi gün yastığının altında iki altını gördü. Şeytan da şeytan yani. Bakalım. Sözünde duruyor.
Altınları aldı. Ertesi gün yine gördü, yine aldı. Kendi kendine iyi ki putu kırmadım dedi. Üçüncü gün yastığının altında hiçbir şey göremedi. Kızdı ve baltayı aldı, putu kırmaya gidiyor. Şeytan sözünden döndü diye. Ama para gelmedi diye aslında. Şeytan tekrar karşısına çıktı. Nereye gidiyorsun abid dedi. Adam o putu kırmaya gidiyorum dedi. Şeytan bu sefer daha emin bir sesle yalan söylüyorsun, yemin ederim ki onu kıramazsın deyip kavgaya tutuştular. Şeytan abidi bu defa yere vurdu. Abid şeytanın elinde serçe gibi titriyordu. Şeytan geri dön, yoksa başını koyun gibi keserim dedi. Abid peki döneyim, döneyim de o zaman iki defa ben seni yenmiştim, şimdi sen beni yendin. Anlat bakalım onun sebebini. Şeytan dedi ki, o zaman Allah için kızmıştın. Derdin putu ortadan kaldırmaktı. İnsanlar Allah'a ibadet etsin derdin vardı. Beni sana Allah yendirmişti. Allah için iş yapana bizim gücümüz yetmez. Evet. Allah için iş yapana bizim gücümüz yetmez. Evet. Şimdi ise kendin için ve dünyan için kızdın. Para gelseydi hiç sesin çıkmayacaktı yani. Put duracaktı orada. Para geliyor diye sesin çıkmayacaktı. Ama şimdi, şimdi ise kendin için kızdın, dünyanın için kızdın, kendi arzularına uyanı da biz her zaman yeneriz. Evet. Peki hocam böyle bir menkıbe anlattın da nereden almış bunu diyeceksiniz? Ee, İmam-ı Gazali Hazretleri'nin Kimya-i Saadeti'nden almış. Kaynağını da söyleyeyim de bazen böyle bir menkıbe anlatınca hemen bizim abiler hocam kaynak diyorlar. Kaynak da kaynak. Kaynak da kaynak. Kaynaksız bir şey kabullenmiyorlar yani. Kaynak işte İmam-ı Gazali Hazretleri. Eh, ben İmam-ı Gazali'yi tanımam diyorsanız benim yapacağım bir şey yok. Gazali yazmış kitabına. Bana göre doğrudur.